Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber falsolu şut deneyeceğiz. Bir dakika. Heh. Bugün size nasıl falsolu şut çekebileceğimizi falsolu şut çekeceğimizi öğreteceğim. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ee, videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bütün videolarımın toplam izlenmesi e, neydi? dokuz bin altı yüz olmuş. Çok teşekkür ederim. Ve son isteğim sizden like atıp ve abone olmak. Bir de yorum atmak. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayalım. Evet. Şimdi topu alıyoruz ilk önce arkadaşlar. Belki olmayabilir. O bir şey, hayır. Saniye bitecek hemen. Hop. Heh, kırk altı dakika yeter. Tamam. Bir bırak tekrar topu. Şimdi arkadaşlar topu aldıktan sonra sağa atmak istiyorsanız sola doğru gidiyoruz. Ne şimdi sağ sağ neydi? Sola doğru falsola gitmesini istiyorsak sağa gidiyoruz. Şimdi olmayabilir. İki yöne de gittim. Olabilir belki. Şimdi sağa doğru falsola atmak istiyorum. Gitmedi. Olabilir demiştim. Şimdi tekrar deneyelim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Heh. Gördüğünüz gibi falsola gitti arkadaşlar. Sola doğru gitti. Ben sağa doğru gittiğim için sola doğru. Bu kadar. Kendim mi dedim? Tamam. Top gelsin. Ona bakıyorum. Tamam. Hmm, tamam. Heh. Şimdi az önce size gösterdiğim attım ve sola doğru falsolu gitti. Şimdi sola doğru gideceğim. Sağa doğru falsolu gidecek. Oldu ama gol olmadı. Bunu gol yaparak deneyeceğim. Gol atarak. Evet, top gelmiyor. Ne oldu? Ha. Şut da gol. Ya olmuyor. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu durdurup geliyorum hemen. Tamam, video baş. Arkadaşlar oyundan çıkmak zorunda kaldım. Bir sıkıntı oldu. Şimdi oyunu tekrar başlayabiliriz. Şimdi sola doğru gidip sağa doğru falsolu gitmesi lazım. Onu yapmamıştık herhalde. Evet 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 çok iyi gidiyor ama gol olmuyor arkadaşlar. Şu olsun, tamam.
Ya abi bu benim kalemmiş. Ya. Abi kendi kaleme gol attı. Özür dilerim adamım. Bir dakika. Bir dakika. Özür dilerim adamım, tamam mı? Şimdi diğer kaleye gol atacağım. Of ya. Abi hiç anlamadım mı ya? Kafam gitti. Oo, falso değil mi? Bana doksan bir. Gel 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 gel. Sarılalım. Değil mi? Tamam. Senin için yaptım. Gel. Tamam. Şimdi video bitti işte. Bu kadar. Falso falso şut vurma tekniği bu kadar. Şimdi biraz eğlenelim arkadaşlar sizinle beraber. Evet. Ne yapalım? Röveşata çekmeyi deneyeyim. Oo. Oo. Röveşata çekmemi Röveşata çekmeyi unutmuşum. Ya. Çok az kalmıştı. Evet arkadaşlar, bir tane şey deneyeceğim. Belki ölü yaprak vuruşu gider. Bir böyle bir böyle. Ölü yaprak gitmedi ama çok güzel gitti. İşte bu. Şimdi sarılacağım. Gel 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 gel. Hadi ya. E, bir dakika, bu benim kendi kalem değil mi? Yine mi kendi kaleme gol attım? Abi. Kendi kaleme gol mü attım yine? Abi şaka yapıyorsun ya. Ya atamadım. Yine mi kendi kaleme gol attım? Bir dakika, bu olamaz. Kaç kere atacağım oğlum kendi kaleme? Dönüyorum dönüyorum kendime gol atıyorum. Şimdi gol olacak. Yo, atmamış ama. Yo, atmamış. Ya sarılamadım şimdi. Sarılacağım sarılacağım. Tamam neyse ya. Video çok uzamasın. Kaç? beş dakika olmuş. İyi. Tamam arkadaşlar. Ee, <clears throat> diğer videolara görüşürüz. Ne diyorum ya? Abi kafam bozuldu. Bir dakika, buna sarılacağım. Merhaba. Bir dakika. S S alırsınız. Tamam. <laughs> Tamam. Bir şut çekim daha. Sonra kapatalım. Kapatayım videoyu. Oh yeah. Gol gol arkadaşlar.